Sahabelerden bir zat bütün geceyi ibadetle geçiriyor. Sonra eşi şikayetçi oluyor bundan. Diyor ki bütün geceyi ibadetle geçiriyor. Bize bir hayrı yok. Gündüz de herhalde oruç tutuyor. Gece de ibadet yapıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyelerde bulunuyor ama kontrol edemiyor kendisini. Birisini görevlendiriyor onunla beraber. O görevli kişiyle yatıyorlar. Daha yeni yatıyorlar. Biraz sonra kalkıyor bu. <laughs> Diyor ki hadi kalkalım. Yok yat diyor ona. Biraz sonra tekrar kalkıyor. Hayır yat diyor. Birkaç defa tekrar ediyor böyle. Hep geceyi ibadete geçirmek için uyumamaya çalışıyor. Ama sona doğru yaklaşınca hadi şimdi kalkalım diyorlar. Şimdi buradan nasıl bir şey anlar? Esas yapılması gereken ibadet sabah salatının, Salât-ı Fecr'in iki rekatlık farzı. Bu önemli. Esas ibadet bu. Gece ben ibadet yapacağım diye uğraşsa bir kişi, tam o saatte de uyusa, o ibadetin hiçbir manası kalmaz. Esas o iki rekat farz önemli. Bütün gece uyusa, kalksa o iki rekat farzını ikame etse daha hayırlı bir iş yapar. Bu, bu demek ki en alt seviye. Yani olmazsa olmaz bu. İki rekat olan Salât-ı Fecr'in farzı olmazsa olmaz. Güneş doğmadan önce. Ona iyi bakmak lazım. Güneşin doğma saatini takip etmek lazım. Örneğin şimdi Ankara'da beşi on iki on üç geçe civarında. O, o doğduğu zaman çünkü tehlikeli. Tepedeyken tehlikeli, batarken tehlikeli. Battığı an, batarken değil. Battığı an, doğduğu an, tepede olduğu an tehlikeli. Hatta bazen cuma salatlarında dikkatimi çekiyor. Bazı kişiler salat başlamadan girmişken iki rekat salat kılıyorlar. Halbuki o tam güneşin tepede olduğu ana rastlayabilir. Tehlikeli olur. Dikkat etmek lazım ona. O iki rekat farzı sağlıklı bir şekilde güvenceye aldıktan sonra yapacağın şey iki rekat sünnet. Sabah salatının iki rekat sünneti. Onu da umursaman gerekiyor. Diyelim ki iki rekat farza ancak gücün yetiyor. Tamam. Ama yeni bir görev umursuyorsun. Ben başka bir şey de yapayım istiyorsun. Daha fazla yapmak isteyen için sünnet oluşur.
Ona da bir şans tanımak gerekiyor. Farzdan fazla bir şey yapmak istiyor birisi. Ama ne yapacak? Orada da aşırıya gitmemek için bir sünnet mekanizması oluşmuş. Sünnet, hatta on rekatlık sünnet tarif etmiş Efendimizin eşi. O on rekatlık sünneti ikame edenin cennette şansının yüksek olacağı, bazı mükafatların olacağına dair. Bunlardan birisi sabahın iki rekat sünneti. Eğer farzdan sonra bir şey yapmak istiyorsan iki rekat sünnet var. Daha istiyorsun. Bu, bu ikisini sağlıklı hale getirdikten sonra geceyi e, ibadetle geçirip salatın farzında sallanıp ya şu da bir an önce bitse de yatsam dersen olmaz. Oradaki sağlıklı hali, zinde hali güvenceye alacak. Ondan sonra kendi, herkes için orta yol önemlidir. Kendine ait bir orta yol tespit edeceksin. Kendi var olan hayat akışın içerisinde yapabileceğin bir orta yol tespit edeceksin.